Değerli izleyiciler ve sevgili Lion dostlarım, her yıl olduğu gibi biz Lionlar farklı konularda farkındalık yaratmak amacıyla çalışmalar yürütüyoruz. Bugün de dönem hedeflerimiz arasında yer alan çocukluk çağı kanserleri konusunda bilinç oluşturmak ve farkındalık yaratmak için bir aradayız. Çünkü biz biliyoruz ki birlikte güçlüyüz, hizmetle büyürüz.
2-8 Kasım Lösemili Çocuklar Haftası. Ülkemizde %30 ile en sık lösemi görünüyor. Bu sebeple ebeveynleri bilinçlendirmek, farkındalık yaratmak, erken teşhis ve tedavi yöntemlerinden bahsetmek ve çocuklarımızın moral ve motivasyonlarına yüksek katkı sağlamak amacıyla etkinlikler düzenliyoruz. Biz bu turuncu haftada turuncu söz veriyoruz. Bugün Lösemili Çocuklar Haftası'nda
Bugün Lösemili Çocuklar Haftası'nda
Umudun ve Yaşam Sevincinin Rengi,
Umudun ve Yaşam Sevincinin Rengi
Turuncu ile yan yanayız.
Turuncu ile yan yanayız.
Bu balon sadece bir renk değil.
Bu balon sadece bir renk değil.
Yaşama tutunma mücadelesinin,
Yaşama tutunma mücadelesinin, kahramanlığın, umudun
kahramanlığın, umudun, ve sarsılmaz inancın ta kendisidir.
Ve sarsılmaz inancın ta kendisidir.
Söz veriyoruz ki,
Söz veriyoruz ki,
lösemiyle mücadele eden her bir çocuğumuzun,
lösemiyle mücadele eden her bir çocuğumuzun,
her bir ailesinin yanında olacağız.
Her bir ailesinin yanında olacağız.
Onların cesaretini kalbimizde taşıyacağız.
Onların cesaretini kalbimizde taşıyacağız.
Farkındalığı arttırmak için elimizden geleni yapacak.
Farkındalığı arttırmak için elimizden geleni yapacağız.
Çevremizdeki her sesi,
Çevremizdeki her sesi
bu umut korosuna katacağız.
Bu umut korosuna katacağız.
Onların her günkü mücadelesini unutmayacak.
Onların her günkü mücadelesini unutmayacak.
Sevgi ve destekle örülmüş bir dünya için çalışacağız.
Sevgi ve destekle örülmüş bir dünya için çalışacağız.
Bu turuncu balonu gökyüzüne bırakırken,
Bu turuncu balonu gökyüzüne bırakırken,
tüm engelleri,
tüm engelleri, korkuları
korkuları, ve yalnızlık hissini de gönderiyoruz.
Ve yalnızlık hissini de gönderiyoruz.
Bıraktığımız her balonla,
Bıraktığımız her balonla
onların gökyüzüne dokunan umutlarını haykırıyoruz.
Onların gökyüzüne dokunan umutlarını haykırıyoruz.
Çocuklarımızın yarınları aydınlık olsun diye,
Çocuklarımızın yarınları aydınlık olsun diye,
birlikte Güçlüyüz.
Birlikte güçlüyüz.
Umutla büyür ve büyütürüz.
Umutla büyür ve büyütürüz.